Sevgili Gümüşhaneli hemşerilerim, tarihimizin en önemli seçimine sadece birkaç gün kaldı. Tarihimizin en önemli seçimi diyorum çünkü 14 Mayıs'ta sadece kişilere ya da partilere oy vermeyeceğiz. Bu seçim toplumu kutuplaştıran, kardeşi kardeşe düşürenlere, toplumu kucaklayan, birleştirenler arasında olacak. İşte Erzurum'da yaşananları hepiniz gördünüz. Bu seçim millet için çalışanlarla tek bir kişi ve bir avuç insan için çalışanlar arasında olacak. Bu seçim rant peşinde koşanlarla halka hizmet için koşanlar arasında olacak. Ve size bir sır vereyim. Bu seçimi bu güzel ülkede barış ve huzur içinde hep birlikte yaşamak isteyenler kazanacak. Cumhuriyetimizin 100. yılında demokrasi kazanacak. Millet kazanacak. Biz kazanacağız. Milletimiz kazanacak. Birleşe birleşe kazanacağız. Size söz, Türkiye bahar gelecek. Bahar gelince ne mi olacak? Her şey çok güzel olacak. Türkiye hakkını alacak, Gümüşhane hakkını alacak. Ben Trabzon'da doğmuş, büyümüş bir komşunuzum. Yıllarca Gümüşhane ile çok yakın ilişkilerim oldu. İlçeleriyle, köyleriyle ticaret yapan bir ailenin ferdiyim. Gümüşhane'nin o güzel insanlarıyla dostluk, hısım, akrabalık, komşuluk ilişkileri kurdum. Aynı mahallede yaşadım Trabzon'da. Bu nedenle Gümüşhane'nin hakkını bilirim, sıkıntılarını bilirim, hakkını korurum. 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde Millet İttifakı'nın iktidarında Gümüşhane'ye çok önemli hizmetlerimiz olacak. Rahmetli Mustafa Canlı'nın adını açtığımız o güzel okul gibi daha birçok eseri Gümüşhane'ye hep birlikte kazandıracağız. Gümüşhane'de güzel alanlarını, o Tomara Şelalesi'ni, Karaca Mağarası'nı, turistik değerlerini biliyorum. Kelkit Vadisi'nin o harika coğrafyası kimi etkilemez ki? Turizm desteklerimizle Gümüşhane'yi önemli bir turizm merkezi haline getireceğiz. Kömesinden pestiline her şeyini tüm dünyaya güçlü bir şekilde tanıtacağız. Biz İstanbul'da üreticilerimizi zor dönemde de olsa yanında olduk ve hiç yalnız bırakmadık. Şimdi bunu bütün Türkiye'de yapacağız. Gümüşhane'nin buğdayını, arpasını, hayvancılığını teşvik edeceğiz. Tüm bunlar olmasın, bu ülkenin kaynakları sadece onların çıkarı için kullanılsın isteyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Onlar kaybedeceklerini çok iyi anladılar. O nedenle haklı haksız, doğru yanlış bakmadan çok çirkin suçlamalarla, operasyonlarla birlikte insanları lekeliyorlar. Rantları, çıkarları yok olmasın diye her türlü hukuksuza başvuruyorlar. Aynen İstanbul seçiminde olduğu gibi. Fakat bizler hep birlikte buna engel olacağız. Buna engel olmanın en iyi yolu da oyumuzu vermek, verdiğimiz oya sahip çıkmak. Seçim ve sandık güvenliğinin çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. O nedenle köylerimizde, kasabalarımızda, şehirlerimizde Türkiye gönüllerine üye olun, sandıklara sahip çıkın. Sevgili hemşehrilerim, Türkiye'nin sorunlarını çözecek liyakatli çözüm üreten yetenekli kadrolarla yola çıktık. Güzel ülkemize barışı, adaleti, refahı, huzuru getireceğiz. 15 Mayıs'ta çok daha güzel bir güne uyanmak için, ikinci yüzyılında Cumhuriyetimizi daha aydınlık günlere taşımak için, sofradaki yangını söndürmek, bu bozuk düzene son vermek için sizlerden oyunuzu 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na vermenizi istiyorum. Türkiye'de olduğu gibi Gümüşhane'de de birleşe birleşe kazanacağız. Her şey çok güzel olacak.